Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere nasıl hesap kastığımı gösteriyorum. Şöyle ki event varmış. Şöyle bir event, Kralı Yakala diye bir event. Daha ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bu koleksiyon kartlarından topluyoruz. Aynı okey gibi muhabbeti var. Eldivenle yine her zaman gibi kasılıyorum. Onun dışında iki oda kendi hesaplarımı kasıyorum. elli seviye tık tık farmı için. Şöyle şu şekilde dizdim hesaplarımı. Şöyle ben çok fazla hesap çıkardım bir gün içerisinde. yirmi beş taneden fazla. Bu yüzden yetiştiremedim. Bu beşli hesaplarında X P dropları biraz düşük. Şu anda düşük droplu olduğu için biraz da zor kasılıyorlar açıkçası. Yani gördüğünüz gibi şu an yirmi dakika oldu ama yirmi dakika öncesinde otuz bir levellerdi. Hatta otuz altı, otuz dört levellerdi büyük ihtimalle. Dalmışım, filme dalmışım. O yüzden kasmışım biraz fazla. Yani Kralı Yakala eventinden de fazla bir şey gelmedi. dokuz tane set olmuş da. Bakalım ne olacak. Yani bu şekilde devam ediyorum. Daha sonra oynayacağım. Hesabında seviye atlamamasına dikkat ediyorum zaten bir yandan da. Lonca penceresinde sürekli olarak X P bağışlaması yapıyorum. Bu şekilde hesaplarımı kasıyorum arkadaşlar. Şunlar elli olsun. Bunlar elli olduktan sonra geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere geleceğim dedim ama gelemedim. yirmi dakika oldu. Hesaplar şu an kırk dört ve kırk beş arasında değişiyor. Bunlar da hesaplar şu şekilde. Gördüğünüz üzere. Hala devam ediyorum kasmaya. O sırada yirmi dakika içinde Kralı Yakala dokuzdan on üç oldu. Yani dört tane. dört set yirmi dakikada kasıyor arkadaşlar. Bu event nasıl bir event bilmiyorum. Bakalım. Umarım beklediğimden daha verimli bir event olur. Hesapları kastıktan sonra tekrar gelirim.